Merhaba, verimli günler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Özcan ve üç haftadır video yükleyemiyordum, yüklemiyordum. Kusura bakmayın ama bunu telafi etmek için önümüzdeki günlerde elimden geldiğince videolar çekmeye çalışacağım. Belli konular üstüne hala düşünüyorum. Yorum, öneri ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bugünkü konumuz ise nişinizi belirlemek. Niş nedir? Nasıl belirlenir? Sosyal medyada içerik üretmeye nereden başlanır? Bu konu üstüne hem kendi düşüncelerimi hem de internette bulduklarımı bir kompozisyon halinde derli toplu bir şekilde sizinle paylaşacağım. Uzatmadan konuya geçelim. Nişin pek çok anlamı var. Mimaride bir anlamı var. Sanırım Bosna Hersek'te bir ilçenin adı ve farklı kelimelerde farklı anlamlarla karşılanabiliyor. Ama niş pazarlama tanımı üzerinden ilerleyeceğim. Tanımını online olarak internette bulabilirsiniz. Ama ben burada hepimizin anlayacağı şekilde basitleştirerek anlatmak istiyorum. Niş, sosyal medyada içerik üretirken, bir pazarlama gerçekleştirirken, İçinde ticaretin olduğu bir durumda sizin müşterilerinizi belirlemeniz, hangi tarzda içerikler, ürün üretebileceğinize karar vermeniz demektir. Neyi pazarlıyorsunuz? Sizde ne var ve sizden alınacak olan, faydalanılacak olan şeyiniz nedir? Şeklinde açıklayabilirim. Şimdi herkes bir şekilde YouTube'a başlamak istiyor, TikTok'ta videolar çekmek istiyor ya da bir küçük bir işletme kurmak istiyor gibi şeyler diyebiliriz. Hepimizin çünkü hobileri var, farklı düşünceleri var. Ama bir ürün olarak ortaya sunabileceğimiz şeyi nasıl belirleyebiliriz? İşte bunun için birkaç farklı yol var, yöntemler var. Ben de kendim nasıl bir yöntem izlediğimi bahsederek sizin de faydalanabileceğinizi umduğum çeşitli yollardan söz etmek istiyorum. İlk önce bir oturun ve tutkularınızı, becerilerinizi, sevdiğiniz şeyleri, hobilerinizi göz önünde bulundurun ve ne yapabilirim diye kendi kendinize bir düşünün. Neye ilginiz varsa üreteceğiniz şeyler de o doğrultuda olacaktır. Her bir adımda kendimden örnekler vermek istiyorum. Örneğin ben YouTube kanalımı oluştururken üzerinde durmak istediğim en büyük unsur evvela en sevdiğim şey olan uygulamalardı. Yani ilgilendiğim şey olarak konuşuyorum. Telefon uygulamaları, işte hayatımıza bize faydalı olacak pratik bilgiler, e, uygulamaların bize yardımcı olduğu alanlar. E, bunları birkaç senedir takip ediyorum. Bir ek bir hobi olarak düşünün. Asıl ilgilendiğim farklı şeyler de var. İşte felsefe olsun, ilahiyat olsun. Bunların yanında uygulamalar vardı ve ben de ilk önce daha fazla kitleye ulaşabilmek için telefon uygulamalarını tanıtmakla başlamıştım. İlk videom meditasyon uygulamalarıydı. Ondan sonra not tutma uygulamaları, plan yapma uygulamaları vesaire. Şu anda ise alanım nereye kayıyor bilmiyorum. Bunu video boyunca kısım kısım sizinle paylaşırım.
Bir diğer bahsedeceğim şey ise insanların ihtiyaçlarını yanıtlayabileceğiniz becerilerinizi tanıyın ve tanımlayın. Ne demek oluyor? Dışarıda çok büyük bir pazar var ama herkesin pazara çıkarken bir alışveriş listesi var. Dolayısıyla siz sizden beklenilen bir şeyi eğer elinizde bulunduruyorsanız o alınacaktır. O rağbet görecektir. Ve, ve eğer çok küçük bir şeyle örneğin kuş sütü satıyorsanız, <laughs> yani kimse pazara çıkıp kuş sütü almaz. Burada birazcık insanların hangi ihtiyaçlarına yanıt verebileceğinizi düşünün. Birazcık terliyorum, kusura bakmayın. İnsanların hangi ihtiyaçlarına yanıt verebileceğinizi düşünün ve elinizde olan becerilerinizi, tutkularınızı ve hobilerinizi fark ettikten sonra bunların hangisinin işe yarar nitelikte olduğunu inceleyin. Kendimden örnek vermek gerekirse benim fark ettiğim şey, Türkiye'de Türkçe içerik olarak konuşuyorum. Uygulama, telefon uygulamaları alanında bu konu üzerine oluşturulmuş ve bu konuda kapsamlı, örneğin kullandığım bir tane plan yapma uygulaması hakkında bir Türkçe inceleme çekmiştim. Bunu Türkçe içerik olarak bulamıyordum. Keep Productive adında YouTube kanalı var. Onu çok e, takip ediyorum birkaç senedir. Ve sadece e, verimlilik uygulamaları ve e, yazılımları üstüne bir kanal oluşturmuş. Ben de dedim ki eminim Türkiye'de de böyle bir ihtiyaç oluşacak. Yani bu bir öngörmek değil ama e, bende olan şeyin nasıl e, pazarda yanıt bulabileceğini ölçmek, tartmaktı, plan yapmaktı. Dolayısıyla o şekilde başlamıştım. Siz de pazarı inceleyin ve neye rağbet geleceğini ölçün, tartın. Daha sonra nişiniz için bir pazar olup olmadığını araştırın, öğrenin. Demek istediğim şey, pekala ben mobil uygulamalar ve oyunlar üstüne bir tane YouTube kanalı oluşturacağım. Ama bunu izleyen insanlar var mı? Örneğin bu konu üzerinden ilerliyorsak Barış Özcan'ın not tutma uygulamaları üstüne videosu var. Tabii Barış Özcan en büyük Türkiye'deki YouTuber'lardan bir tanesi. Ve çok fazla kişi izlemiş o videoyu mesela. Ya da işte plan yapma, to-do list uygulamaları olarak arattığımızda ise pek çok farklı YouTuber'ı görebiliyoruz. Sadece o konu üstüne video çekmiş ama alanı farklı konular olan. Dolayısıyla ne üzerine kanalınızı oluşturacağınıza karar verdikten sonra bir pazar araştırması yapın. Pazarı var mı ilk önce ona bakın ve daha sonra nişinizi daraltın. Bir sonraki adım nişinizi daraltmak oluyor. Yani ilgilendiğiniz alan çok geniş bir alan olması birazcık güç. Örnek vermek gerekirse felsefe üstüne bir kanal oluşturmak istiyorsunuz ama felsefe bir tane kitap olup bu kitabı okuyup bitince bitecek bir şey değil. Ee, bir ömür lazım. Yetmez, bir ömür de yetmez. Felsefede yapılan şey zaten felsefe çalışan insanlar belli bir alan, gittikçe daraltılan bir alana çalışırlar. Örnek vermek gerekirse felsefe okumaya başlarsanız ilk önce en, en eskiden felsefe tarihi okursunuz. Felsefe lisansını tamamladıktan sonra felsefenin genel hatlarıyla nasıl bir doğrultuda ilerlediğini, en temel düşüncelerin ne olduğunu anlarsınız. Ama yine de belli bir alanda konuşabilmeniz için o alanda doktora, yüksek lisans yapmanız gerekiyor.
Demek istediğim, çok dar bir alanda siz e, sizi kendinize güvenerek konuşabilirsiniz. Felsefe alanında konuşuyorum. Ama kendi alanınız doğrultusunda seçeceğiniz konularda da kendinizden emin olduğunuz bir alan doğrultuda ilerleyerek düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki adımımız ise alanınız için kimlerin neler yaptığına bakın. Ben bunu yapmıştım. Bundan haberim yokken yapmıştım ama size şimdi bir metot olarak sunuyorum ki siz de bunu yapın. Örneğin böyle kamera karşısına geçip konuşan, işte kişisel gelişim, bazen felsefe, bazen bildiği konular hakkında dedikodu yapan <laughs> insanlar gördüm Türkiye'de de. Ve onları inceliyorum. Hangi videoları çok izlenmiş, takipçileriyle ilişkisi nasıl, videolarda nasıl bir yöntem izliyorlar. Benim genel olarak gördüğüm şey, insanlar YouTube'u çok fazla, yani benim kendi nişimde konuşuyorum, çok fazla ciddiye alarak hareket etmiyorlardı. Gerçi ben de ne kadar ciddiye alıyorum bilmiyorum. Ama sonuçta ben birazcık daha her şeyin planlı olduğu videolar çekmeye çalışıyorum. İçine birazcık spontanlik de ekliyorum ki samimi olsun video. Lakin genel kanıyı görmüş oldum. İnsanların nelerden hoşlandığını bu şekilde fark edebiliyorsunuz. Örneğin yüz bin aboneye sahip bir kanalın bir iki tane milyon izlenmiş videosu olabilir ve o videolarda sizin kendi nişinizde ise size de ilham olabilir. Onun benzeri, onu destekleyecek tarzda videolar çekebilirsiniz. Ve bütün bunları açtıktan sonra nişinizi biliyorsunuz, pazarı biliyorsunuz. Yani insanların nelerden hoşlandığını ve sizin e, üreteceğiniz şeyin alıcısı olup olmadığını biliyorsunuz. Artık bunu test etme zamanı gelmiş demektir. O yüzden her ne yapacaksanız test edin, deneyin ve bir yerden başlayın. Üç ayrı şey dedim. İlk önce test etmenin ne demek olduğunu söyleyeyim. Ben kanalımı ilk oluşturduğumda hiçbir arkadaşıma söz etmemiştim. Sadece bir iki tanesine söylemiştim. Ve demiştim ki bir tane YouTube kanalı açtım. Ee, bir bak, düşüncelerini söyle. Bu çok küçük çaplı olan ilk videomun izlenmesi hakkında geri dönüşler almak beni yeni videolarda belli şeyleri düzelterek ilerlememe sebep oldu. İlk üç video bu şekildeydi. Örneğin bir tane arkadaşım demişti ki kamerayı birazcık kendinden uzak tut. Ee, önceki videolarımdan bir tane görüntü koyayım mesela.
Hepimiz biliyoruz ki ertelemek verimliliğimizin ve başarımızın önündeki en büyük engel.
Şöyle konuşuyorum. Kamera şurada olduğunu düşünün. Merhaba arkadaşlar. Yani <laughs> çok yakın oluyor. Onu ilk önce test ediyorsunuz. Bir yerinden başlayın dedim. Bir yerinden başlayın demek plan yapmaya başlayın. Ne tarz bir video oluşturacağım? Videoda temel olarak nelere değineceğim ve bu insanların ihtiyaçlarını, sorularını yanıtlayabilecek ve onları tatmin edebilecek tarzda bir video mu? Bunu listeler halinde belli uygulamalardan faydalanarak yapabilirsiniz. Plan yapma uygulamaları diye bir video çekmiştim. İzleyebilirsiniz. İlhamınız varsa onları kaydetmek için güzel not tutma uygulamalarını saymıştım. Onu da izleyebilirsiniz ama çekim buradaki gibi profesyonel değil ve mikrofon yok. Evet, bu kadardı.
Belli başlıklar altında nasıl kendi alanınızı bulabileceğinizi ve nasıl sosyal medyada içerik üretip para kazanabileceğinizi anlattım. Para kazanabileceğinizi anlattım. Lakin herkes para kazanmıyor. Hemen para kazanmıyor. Kazanan çok kazanıyor. Orası ayrı bir konu. Ama ilk bin abonenizi kazanmak bile çok zor bir şey. Önemli olan iyi içerikler üretmek ve istikrarlı olmak. İstikrar çok önemli.
Burası çok önemli. Burası çok önemli. Tüm burası çok önemli.
Sürekli video yüklemeniz lazım. Yani bu benim zam- süreç içerisinde öğrendiğim bir şey. Ben üç haftadır video yüklemiyorum ama nasıl doğru olabileceğini sizinle paylaşabilirim. Doğru olması umut edileni. Çünkü ben daha bin aboneye ulaşamadım. İnşallah bir yerinden ulaşacağız ve bir yerinden video üretmeye devam edeceğim. Çok çeşitli konularda kendimi açabileceğim ve düşüncelerimi insanlarla paylaşabileceğim bir niş belirlemek üzerine çalışıyorum. Bu videoda hem kendim için hem de yeni belirlemeye çalışacaklar için bir rehber niteliğinde olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeniden görüşünceye dek sağlıklı kalın, verimli olun.